Unutmak istiyorsun ama olmuyor. Peki ya sorun sende değilse, ya beynin seni korumaya çalışırken acıya mahkum ediyorsa? Beyin bazı anıları silmek istemez. Özellikle yoğun duygular içerenleri. İşte buna flashbulb memory deniyor. Bu olayın detaylarını ışık hızıyla sabitler. Aşık olduğunda beynin dopamin, serotonin ve oksitosin salgılar. Bu kimyasallar sadece mutlu hissettirmez. Aynı zamanda o kişiyi ödülle ilişkilendirir. Beynin o kişiyi hayatta kalmak için gerekli gibi görür. Eğer bu aşk bir travmayla sonlandıysa işte o zaman beyin tehdit ya da kayıp kodlaması yapar. Bu kodlama kişinin sürekli aynı düşünceye dönmesine neden olur. Beyin seni korumak için oraya sabitler. Bazı anılar gerçek gibi gelir ama değildir. Beyin duygusal olarak tamamlamak istediği hikayeyi hayal gücüyle tamamlar. Özellikle uykudan önce. Bu yüzden bazı rüyalar gerçekte yaşanmış gibi hissedilir, zamanla geçer denir ama aslında geçmez. Geçmesi için yeni sinapsların kurulması gerekir. Yani yeni hatıralar, yeni dopamin kaynakları, yani aktif unutma süreci gerekir. Meditasyon beyni yeniden yapılandırır. Günlük tutmak, anıyı dışarı atmak için etkili bir araçtır. Fiziksel hareket beyindeki dopamin üretimini artırır. Zihinsel meşguliyet, boş zihin geçmişe döner, dolu zihin ilerler. Unutmak pasif değil, aktif bir süreçtir. Bu videoyu izlediysen demek ki hala unutamamışsın. O zaman en azından bir abone olmayı dene. Belki beyin seni değil, bu kanalı kaydeder.